Patrona Halil isyanı bin yedi yüz otuz yılında Osmanlı Padişahı üçüncü. Ahmet döneminde halkın ve askerlerin artan ekonomik sıkıntıları ve yönetimdeki bozulmalar nedeniyle patlak veren bir isyandır. İsyan özellikle İran savaşlarındaki başarısızlıklar ve Lale Devri'nde saray çevresinin lüks hayatı sürdürmesi karşısında büyüyen hoş, hoşnutsuzluğun sonucuydu. Patrona Halil adlı bir eski Yeniçeri önderliğinde başlayan isyan kısa sürede büyüdü. İsyancılar Sadrazam Nevşehirli Dama, Damat İbrahim Paşa'yı idam ettirip üçüncü. Ahmet'i tahttan indirerek yerine birinci. Mahmut'u geçirdiler. Ancak Patrona Halil ve adamları bir süre sonra devlet yönetimine müdahale etmeye başlayınca yeni padişah ve devlet adamları tarafından bir hileyle saraya çağrılıp öldürüldüler. Böylece isyan bastırıldı ancak Osmanlı'da Lale Devri de sona ermiş oldu.